Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bölüm 2'yi çekiyoruz. Hemen şuradan bir şahıs yapalım. Arkadaşlar ben video dışında biraz kastım. Daha doğrusu bir şey kasamadım. <laughs> Daha çok bir şey kasamadım. Biraz odun topladım ev yapmak için. Ve çok da toplayamadım. Evet arkadaşlar, biraz daha meşe toplamam gerek. Çünkü evimizi meşe tahtasından yapacağız. Ve iyi olur, böyle camdan bir ev yapmak istiyorum. Böyle cam, her yeri cam olsun. Çok güzel bir ev olur arkadaşlar. Bu arada ben kalkan da yaptım. Önceki bölümde topladığımız demirlerden. Kalkan yaptım. Bir de bot yaptım. Kalkan, demir, balta ve onlar da işte. Şunları hemen çevirelim arkadaşlar. Orada bir şey gördüm, onu almak istiyorum. İnşallah bakır değildir. Bakırsa ki hiç istemem, bir işime yaramıyor çünkü. Demirdir inşallah. Hemen şuradan. Evet, neymişsin sen? Evet arkadaşlar, bakıyoruz ve ham demir. Demir arkadaşlar. Zırh yapacak demir bulabiliriz inşallah. Şöyle hemen kıralım. Evet. Bence gayet topladım. Ay. Şu şeyi de öldürelim ki yemeğimiz olsun. Ben bu demirleri evimi yapmak istiyorum artık. Evim güzel olsun. Camdan olsun istiyorum. O yüzden meşe toplamamın nedeni arkadaşlar. Ve akşam oluyor. Düz bir yer bulamadım. Düz bir yer bulabilir miyim acaba? Arkadaşlar meşe toplamamın nedeni üst katı sadece olacak. Üst katı sadece cam olacak. Allah. Bayağı canım gitti. Şuradan bir sığır etimi. Sığır etimi. Şuradan arkadaşlar yatağımızı alalım. Yatalım. Uyuyalım ve uyanalım. Sabah oldu.
Hemen yatağımızı aldıktan sonra düz bir alan bulabilirsem güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Ev yapmayı. <clears throat> İnşallah da güzel bir ev yapabilirim arkadaşlar. Bu da öldü. Bu da bayılttık. Evet, çimenlik düz bir yer. O ne? O da mı bak? O da mı demir? Demirse gayet güzel olur. Neymiş? Yok, bakırmış. Tamam, toplamayalım. Boş ver. Anam çok şeker. Bunlar. Aha, bunlar demir. Evet arkadaşlar, demir bulduk. Evet, 10 tane demirimiz oldu. Yok, bunlar bakır. Bakırdan dekoratif bir blok yapılıyor muydu? <clears throat> Yapılıyorsa onu da kullanmayı daha çok isterim. Şimdi evimin olacağı yer tam olarak çanklar biraz düşük mü acaba ya? Burası değil ya. Taşlık bir yer iyi olur aslında. <clears throat> Evet. <clears throat> Bu ne? Zümrüt mü? Zümrüt. Zümrüt buldum. Bu ne? <clears throat> Bu da mı demir? Arkadaşlar demir zengini olduk. Dağlardan, tepelerden demir topladık. Demir zengini olduk. Demir buldu. Şimdi evim düz bir taşlık bir yol. Hatta bak arkadaşlar, çimenlik bir yer buldum. Burası gayet güzel. Şuradaki çimeni biraz temizlersem gayet iyi olur. Şuraları biraz temizleyelim. Arkadaşlar evet, şuradan spawn point'imizi alalım. Crafting table'ımızı da koyalım. Ve şu yok, ham bakır değil. Demirlerimizi fırına atalım. Bu arada da burayı temizleyelim. Bir tane, aha dur, dur, dur. Şurada biraz kömür varmış arkadaşlar. Hemen bunları bir kıralım. Güzel.
Evet, kömürler güzel. Güzel kömürler de kömür de zengin olduk. Hem kömür zengini hem demir zengini. Muhtemelen bu videonun başlığını demir zengin olduk diye koyarım. Ama kömür zengin de olduk. Evet, hemen şunları da atalım içine. Şimdi o bulduğumuz o zümrüdü inşallah kaybetmemişimdir ki kaybetmişim. Aha, buldum buldum buldum. İnşallah burada kalıyorsundur. Aha, geldi. Zümrüt müymüş? Arkadaşlar bir zümrüdüm oldu. Köy bulursam gayet bana işe yarar aslında. Akşam olmadan evimizi bitirmek isterim tabii ama aha bir başarım daha aldım arkadaşlar. Ben Minecraft oynamıyormuşum. Bütün başarımları bu videoda aldım bildiğim. Bir başarım daha aldım arkadaşlar. Madenci başarımı. Başarım üstüne başarım geliyor. Bayağı kömür var. Bir tane daha başarım gelir mi bu? İki kömürden. Gelmedi. Tamam, sorun yok. Nereden çıkacağım? Çıkmak zor yapmamışım. Şöyle şurayı kıralım. Gayet güzel. Yemek de şunu baltalayalım. Ya da ben domuz eti yemem ya. Oyunda da olsak asla domuz eti yemem. Alma şunu ya, yanlışlıkla aldım. Oyun da kaydedildi. Şimdi fırınların yanına gidelim. Ve artık evimizi yapmaya başlayalım. Şuradan bir zırh yaptıktan sonra. Şurayı bir gizleyelim. Hemen arkadaşlar şöyle bir göğüslük yapalım. Bir tane yetmedi. Arkadaşlar hemen şunu da bir giyelim. Ve zırhımız oluyor yavaş yavaş. Bir tane kürek yapalım. Bundan yapmayacağım. Şurayı açalım. Bayağı bir odunumuz var. Evimi odundan yapayım mı acaba?
Buralarda kum nasıl bulacağım ben? Kumu da bulamayacağım herhalde. Ben bari evimi şu şeyden yapayım, meşeden yapayım ya. Çünkü burada arkadaşlar hiç şey bulacağımı sanmıyorum. İşte kum bulabileceğimi hiç sanmıyorum. Hemen şuradan bir sandık da yapalım. Buraya aslında iyice koyduk ya. Şimdi kullanmadıklarımı bunun içine atacağım. Şöyle. Tüy mesela. Bu ne? İyileşme iksiri. Arkadaşlar önceki bölümde bayılttığımız o şey işte. Büyücünün şeyi. İksiri. Şuradan bir tane taş kürek daha hızlı kırar. Arkadaşlar hemen. Tabii ki de demirimi kürek için harcamam. Bunlar da mı demir acaba? Şurada bir demir gördüm arkadaşlar. Bunlar da mı demir yoksa bakır mı? Neyse görürüz birazdan. Arkadaşlar bu arada demir. Bunlar bakır. Evet biraz daha demir bulduk. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş acıktığımız için çiğ koyun etimi. Ben bunları pişirmem gerek ilk önce. Şunları buraya koyalım ve bunlar pişsin arkadaşlar. Onlar pişerken de ben şöyle kendimi bir elma ile bir doyurayım. Bu elma da bayağı doyuruyormuş arkadaşlar. Ben bir yemek para doyurur sandım. Bayağı doyuruyormuş. Evimi büyük yapmayı düşünüyorum da büyük olabilecek mi? Onu da merak ediyorum. Bence bu kadar alan yeter ya. Çok büyük de yapmayayım. Arayı boş boşuna kırmış oldum ama neyse. Evet yanlış yere koydum.
Şu lama buraya girmesin. Çıkaramam sonra tükürecek. Arkadaşlar bu videoda bitirebilir miyim bilmiyorum. Ama diğer videoya kadar bitirmeyi düşünüyorum. Diğer videoda bir maceraya atılır mıyım? Maden macerası yapabiliriz arkadaşlar diğer videoda. Madene gidebiliriz aslında. Şöyle arkadaşlar dizelim şunları. Lamanın sesi miydi o? Hemen arkadaşlar. Ve tamam. Biraz daha toplamamız gerekiyor ama. Evet. Pişmiş. Şuradan bunları da pişirelim. Ama ilk önce şöyle biraz. Şöyle. Sandığı açacaktım. Arkadaşlar şuraları da koyalım. Bir 4 tane yeter bana. Heh, uyuduk arkadaşlar. Üçüncü gün oluyor sanırım. Şöyle. Ya yine üstte koydum ya. 2 blok falan olacak herhalde benim evim. Biraz küçük olacak. Şuradan neyim eksik benim? Pantolonum ve kaskım eksik arkadaşlar. Evet, kasklık yine malzeme kalmadı. Öyle giyelim. Kaskımız da olmayı verecek artık. Evet, bir tane kazmamız yok arkadaşlar. Bu 3 taneyi de değerlendirelim. Bir tane kazma yapalım. Evet, evin çatısını taştan yapacağım. Böyle planladım. Evet, ben bir videoyu da bitireyim. Ondan sonra arkadaşlar bu videoyu, bu <clears throat> evi tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, <clears throat> like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.